Hop. Kapıyı kapatayım. Normal tabiriyle patron çıldırdı. Ha, kapı açıldı. Az önce kapının kollarını çekmiştim ya. Öyle kalmışlar. Oğlum durun lan. Renault Twizy. Buradan böyle bir emniyet kemerini alıyorum. Sonra buradan da bir emniyet kemeri alıyorum. Şunu şöyle yerleştiriyorum. Evet, ilk olarak bunu açıyoruz. Böyle bir bakıyoruz. Drive'a basıyorum. Ve gidiyoruz. Şaka gibi gidiyorum. Evet, Renault Twizy. Uzun yıllardır beklenen, çok uzun yıllardır beklenen, hatta önceki yüzyılın başlarından beri beklenen elektrikli otomobil. Tam bir otomobil sayılmaz. Bu araç Renault'un Drive the Change sloganı üzerinden elektrikli araçlar felsefesinin ikinci ürünü diyebilirim. Şöyle ki, böyle Fluence vardı Türkiye'de üretilen, biliyorsun. Bu aslında tam bir otomobil değil. Bu bir quad olarak geçiyor. Quad ne demek? Dört tekerlekli motosiklet sınıfında geçiyor. Avrupa'dalar bayılıyorlar bu otomobile. Yani deliriyorlar. Allah. Komik bir yolculuğa çıktığımı düşünüyorum. An itibariyle bakalım kaç kişi bana etmeye çalışacak bu arabayı kullanırken. Işınla bizi Scotty. Ay fren. Yok fren. <laughs> Tümsek niye var ki ya? Avrupa'da yok tabi. Aa tümsek. Tabi Avrupa'da böyle ayı gibi tümsekler olmadığı için adamlar böyle arabalar kullanabiliyorlar. Bize müstahak değil tabi. Bakayım yol tutuşası. Woohoo! <laughs> What the hell is this? Ya di da. Dit dit. Na ni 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 ni. Motosikletten bir tık daha güvenli, öyle söyleyeyim yani. Ama bir o kadar eğlenceli gibi sanki. Bakayım. Takla atar mı acaba? Aa. <laughs> Avrupalılar bu tip otomobillere bayılıyorlar. Neden? Çünkü onların o küçük, eski, hiçbir zaman değişmeyen şehirlerinde, özellikle İtalya, Fransa'nın o güzel şehirlerinde, yüzyıllardır aynı olan şehirlerinde bu tip araçlara gerek var. Çünkü o şehirler ilk kurulduğu zaman otomobil diye bir şey yoktu zaten. Yavaş yavaş hayatımıza gelen bir şey oldu. Yaklaşık otomobil dediğin şeyin hikayesi yüz, bilemedim yüz elli yıl zaten. yüz yıl önce de zaten şehrin içinde bu kadar otomobil yoktu. Adamlar şehirlerini aynen korumaya devam ederken otomobilleri onlara göre adapte etmeye çalıştılar. Ya bu tip quad denen otomobiller de genellikle elektrikli oluyorlar ve aslında on sekiz yaşın altındakiler ve e, yaşlı insanlar da bunu çok fazla tercih ediyor. Çünkü ehliyet gerektirmiyor. Fakat Türkiye'de bu otomobili nereye koyacağımızı bilemedik. Çünkü daha önce böyle bir şey yoktu. dört, yetmiş altı, yetmiş dokuz, seksen bir, seksen üç. Galiba maksimum hıza ulaştım. Ve bir tık enerjim bitti. Hadi Passat.
seksen üç, seksen dört, seksen dört, seksen üç, seksen dört. Aa, öyle bile gidiyorum. Hoppa. Bayağı da hızlı ya. Karting gibi lan. Baksana aynı karting şeyi var. <laughs> Diyor. Abi otobüsteki insanlar şu an bana imrenerek bakıyorlar ya. Of. Hangi hatmış o? on bir A. Bu arada maksimumuza ulaştık. seksen dört. Bu kadar. Bundan daha hızlı gitmiyor araba. Hadi! Ama trafik de bu hızla akıyor şu anda. Hadi! Aa! Bu kadar. Bu kadar. Yapacak bir şey yok. Al. Al geç, bu kadar. Abi arkadaki selektör yapıyor. Hadi git dercesine. Ondan sonra bu kadar diyorum. Sonra sağ koltukta oturan kadın böyle bakıyor. U F O gören masum köylü ya. Bana selektör yaptı ve gittiği yer şu an yirmi metre önümde gidiyor şu an. Desem trafik durduğu anda kıçındayım yani. Ama ne, hemen selektör. Gidelim abi. Niye gitmiyorsun abi? Ulan gidebilsem gideceğim zaten. Biraz da pahalı olduğunu söyleyelim. Yani bu araç eyvallah. Bak bir de böyle tesisatçı tipi abilerin sevgilisi oluyorsun. Sollama yapıyorum. Hayır yapamıyorum. Merhaba canım. Eyvallah. Eyvallah yavrum. Abi sempati güzeliyim resmen ya. <laughs> o, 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 o. Konuşamıyorum, o kadar güzel gidiyor ki. Bayağı go-kart gibi gidiyor yani. Zaten aynı mantıkla üretilmiş bir şey. Merhaba abla. İçi çok geniş ya. Ne? Kadın telefonla konuşuyor, ben dinliyorum kadını yani. Bu arada iki tık enerjim gitti. Kaç kilometre oldu? Yaklaşık on kilometrede. Evet. İki tık bitti. Bak Subaru. Yavrum senden daha çok ilgi çekiyorum ben. Kapışalım mı? <laughs> Türkiye'de bu otomobilin tutması tabii ki zor. Niye zor? Çünkü insanlar algılayamıyor bu nedir diye. Allah, öldürüyorlar bizi. Maliyette gelelim. Maliyetler çok düşük yani. Normalde piyasada bir on sekiz yirmi kuruş harcıyorsa piyasadaki en ucuz, az tüketen otomobil bu yaklaşık yirmi harcarken bu yaklaşık dört harcıyor değil. dört kuruş, dört kuruş. Ve ön taraftaki prizden de takıp her yerde şarj edebilirsin. En güzel kısmı da bu. Bence çok keyifli bir araba ya. Ben bir tane bundan alacağım ya. Vallahi alayım. Kaç para abi bu?
Heh, bana selektör yapan değil miydi? Heh, yürü bakayım. Ay ne kadar çok bakıyorlar. Aman aman. Ve bu arabanın içinde sevişemezsin. Çok bakılıyor çünkü. Yani yani göstermek teşhirciysen olabilir. Beşiktaş virajı. Oba! <laughs> Galiba Twizy düzde ne kadar hızlı gidebiliyorsa virajlarda da o kadar hızlı gidebiliyor. Zaten bu. Baksana. Böyle gidebilir miyim acaba? Çao. Şimdi burada bir normal korna var böyle. Burada da bir daha ne böyle yayları uyarmak için sistem var bak. Merhaba. Alışman gereken birkaç şey var. Bir, boyutlar. Yani gerçekten küçük, her yere giriyor. Şaşırıyorsun nasıl buraya girdi falan diye. İki, fren pedalına alışman gerekiyor. Gaz pedalına alışman gerekiyor. Bunlar biraz şeyli böyle. Hani fren biraz sert çünkü rejeneratif denilen sistem yüzünden, yani frene bastığın zaman piller yeniden şarj edilmeye çalışıyor. Şimdi bu arabayı nereye park edeceğim? Zincirle bağlamam gerekiyor mu acaba? Tilt ediyor bak. Hop. Kapıyı kapatayım. Normal tabiriyle patron çıldırdı. Ha, kapı açıldı. Az önce kapı kollarını <laughs> çekmiştim ya. Böyle kalmışlar. Oğlum durun lan. Aha. <laughs> Biraz sert demiştim değil mi? Buraya mı koysam acaba? Çok güzel bir deneyimdi. Çok pozitifim şu anda hayata karşı. Yaşasın Twizy.